Fazla Sıktın 2013.
Farklı bir şey mi görmek istiyorsun? Sen kendince takıl o zaman. Oraları sevmem bilmem gerek. Farklı mı geliyor buralar? Buraları dar mı bilmiyorum. Ama orası çok sıkışıktır. Çivisi mi çıktı dünyanın? Herkes senin gibi yılışık. Burası benim yerim dedim sana, gitmedim. Bu beat'i senin için özenerek seçtim. Küfür de etmiyorum, o kadar indin. Artistik yapan bir salağın tekisin. Cevap veremezsin seni sefil. Benim arkamda hip hop var. Sana ancak saçındaki trak kefil. Soyadımdaki kaya gibi ezer geçerim seni tiki. Burası benim yerim dedim sana, gitmedim. Bu beat'i senin için özenerek seçtim. Küfür de etmiyorum, o kadar indin. Artistik yapan bir salağın tekisin. Burası benim yerim dedim sana, gitmedim. Bu beat'i senin için özenerek seçtim. Küfür de etmiyorum, o kadar indin. Artistik yapan bir salağın tekisin. Selamlar lan under al sana. Ben senin gibileri hiç sallamam. Flow'un da bozuktu senin zaten. Sarı kafa kafama takamam. Rap'i bırak zaten bir hiçsin. Hip hop yaptın sanki bir şeydin. Buralar sana biraz fazla gelir. Gücün varsa hadi gel beni devir.